Şimdi kameralarımızı Artvin'e çevireceğiz efendim. Burası Yusufeli Barajı. İşte bu barajın üzerine Türkiye'nin en uzun zipline hattı yapılıyor. Halatları gerilen zipline hattının ilk denemesini de Yusufeli Belediye Başkanı Eyüp Aytekin yapmak istedi ama makara sisteminde o meydana gelen bir arıza yüzünden bir saat boyunca yüz metre yüksekte asılı halde kaldı. Mahsur kalan belediye başkanı bakın nasıl kurtarıldı.
Vallahi, vallahi burayı da geçtim. Üzgünüm ya.
Sinan geri gel.
Hop, hop, hop. Ben kurtardım. Sen kurtar. Sen kurtardın beni.
Belediye başkanı yeni kurulan zipline hattının ilk denemesini yaparken yüz metre yüksekte asılı kaldı. Hemşehrileri onu halatla çekerek kurtardı. Baraj sularının altında kalan Yusufeli'nde bir zipline hattı yapıldı. İlçeye turist çekmesi beklenen hattın ilk denemesini de belediye başkanı Eyüp Aytekin yapmak istedi. Fakat deneme beklendiği gibi gitmeyince yüz metre yüksekte mahsur kaldı.
Yeni yapılmış, henüz işletime açılmamış bir şeydi. Demo geçişlerinden birisiydi benim geçişimde. Ve gayet keyifli, güzel, güzel başladık. Ama öyle öyle gözüküyor ki biraz ağır geldi. Tesisi ağır geldi.
Makara sisteminde sorun çıkınca Başkan Aytekin Türkiye'nin en uzun olması planlanan zipline hattının ortasında kaldı. Ne ileri gidebildi ne de geri.
Başkanım ilk denemeyi yaptınız.
Çok fena asılmıştım ya. Çok kötü durumdaydım.
Bir görevli aynı halat üzerinden başkana ulaşıp halat bağladıktan sonra hemşehrileri el birliğiyle onu kıyıya çekmeye başladı. Daha açılış yapmadan yaşanan ve başkana patlayan bu kaza sinirlerini bozmuş olacak ki gülmeden duramadılar. Gölün üzerinde asılı kalan belediye başkanı Eyüp Aytekin, karaya adımını atar atmaz kendisi için endişelenen altı yaşındaki Muhammed Turna'yı öptü.
Hop, hop, hop. Ben kurtardım. Sen kurtar, sen kurtardın beni.
Başına gelen olaya kendisi de gülen başkan esprileri peş peşe patlattı.
Yani şimdi üstünde kalır diye bekleyenleri <laughs> mahcup ettim.